Bir İsrail sıkıntısı var biliyorsunuz. Filistinli kardeşlerimiz orada zor durumdalar, sıkıntı çekiyorlar. Ya Rabbi onları kurtar.
Amin.
Atışlarını isabetli eyle.
Amin.
Onlara yardım eyle ya Rabbi.
Amin.
Onun için şimdi bazı ahmaklar var. Çok ahmaklar. Yani şu Türkiye'mizde o kadar çok düşman var ki içimizde, yani içimizde. O kadar çok düşman var ki Arap düşmanı, hadis düşmanı, peygamber düşmanı, din düşmanı. O kadar çok adamlar var ki. Şimdi mesela Arap düşmanlığı diye bir şey var. Böyle değişik bir zihniyetler var. Bunlar Kemalistlerin uydurduğu şeylerdir ha. Kemalistlerin çıkarmış olduğu şeylerdir. Yani Arap düşmanlığı, Araplar bir sırtımıza. Ya bir tane Suud ailesi, Osmanlı zamanında bir Suud ailesi, aile, kabile. Kabile Osmanlı'ya sırtını döndü o zaman. Hatta Osmanlı askerlerine zarar verdi. Onu söylüyorlar. Ulan bir aile bu, ülke bile değil. Bir aile yani. Şimdi mesela atıyorum filanca ülke şeyden, ilimizden diyelim. Türkiye'nin içindeki filanca ilden bir tane aşiret kalksa devlete zarar verse biz komple ili mi silip atacağız yani? Anlasana ya bunu. Sen Kemalistlerin uydurmalarına kanıyorsun ya. Arap düşmanlığı. Nedir bu Arap düşmanlığı ya? İnnemel mu'minune ihvetun. İnananlar kardeştir diyor Allah Celle Celaluhu. Bitti. Bir insan Müslümansa, ehli sünnet akaidindeyse, Müslümansa seviyoruz elhamdülillah. Ne diyeceksin? Kardeşimiz, canımız. Bitti. Onun için Ya Rabbi uyanık olmayı nasip eyle. Bak bir hadis-i şerif var. Burada okuyayım. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem: Ehibbul arabe li telâth. Arabı diyor üç şeyden dolayı sevin diyor. Arabı. Üç şeyden dolayı sevin. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arabı sevin diyor. Ben sevmiyorum. Nasıl sevmiyorsun? Sevmiyorsan Resulullah'ı da sevmiyorsun. Peygamberin emrini sevmeyen adam onu sevmiyor demektir. Emrini sevmiyorsan onu da sevmiyorsun. Onun için uyanık olun. Bak akıllı ol. Yani düşünmek bu basit bir iş yani. Anlayacaksın ya. Efendimiz ne buyuruyor? Arabı sev. Bitti. Kim buyurdu? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Arabı sevin. Aa, bitti. Ya ey Allah'ın Resulü. Ne diyorsan emrine amadeyiz. Ne buyuruyorsan emrine amadeyiz. Sen buyur yeter ki biz emrine amadeyiz. Ey Allah'ın Resulü. Öyle diyeceğiz. Arabı sevin. Üç şeyden dolayı. Niye? Söylüyor şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Li'enni Arabiyim. Ben Arabım diyor. Üç şey sayacak şimdi. Birincisi ben Arabım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Arap ya. Arabı sevmiyorum diyen adam nasıl bir adamdır yani? İmanından şüphe ederim ben o adam. Ben Arapları sevmiyorum diyen adamın imanından şüphe ederim ben.
Acayip bir şey yani. Çünkü şimdi bu Kemalist zihniyette bu CHP'liler falan şimdi hep böyle Araplara laf söyler devamlı. Ha gidip Arapları zengin mi edeceksin? Ne işin var haçta? Yok Arapları şöyle mi yapacaksın? Araplar böyle, Araplar şöyle. Hep böyle Kemalistler Arap düşmanlığı yaparlar. Niye? Zaten adam din düşmanı zaten. Adam zaten din düşmanı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Arap olduğu için oradan vuruyor darbeyi. Onun için anla bak ne diyor? Ben Arap'ım diyor. Onun için Arapları seveceksin diyor. İki, vel Kur'ani Arabiyyün. Kur'an diyor Arapçadır. Kur'an-ı Kerim bak mübarek kelam. Allah Teala'nın kelamı Arapça. Ne yapacaksın? Arapçayı seveceksin. Dilini öğreneceksin. Her Müslümanın Arapça bilmesi lazım. Her Müslümanın. Bütün mücadelesi yaşadığı sürece bu olması lazım. Şu Kur'an'ı anlamak. Her Müslümanın büyük bir mücadelesi olması lazım. Şu Kur'an'ı anlamak. Kur'an Arapça diyor. Onun için seveceksin. Ve kelâmi ehlil cenneti Arabiyyün. Ve cennet ehlinin kelamı da Arapça olacak. Onun için diyor ne yapın? Arapları sevin. Arap'ı sevin. Arapçayı sevin. Arap'ı sevin. Bitti. Ya Rabbel Alemin anlamak nasip eyle. Senin sevmediğin, o beğenmediğin Arapçayı kabirde gelecekler, soracaklar. Men Rabbüke, men dinüke, men kıbletüke, men nebiyyüke, men ihvetüke, men ehavatüke. Hep soracaklar. Sen cevap verebilirsen vereceksin, veremezsen ne diyor bu ya? Diyeceksin. Allah muhafaza. Ya Rabbi öyle olmaktan bizleri muhafaza eyle. Amin. Evet, ilme yöneliyoruz ve ilim ehli oluyoruz. Biz de burada sizleri bekliyoruz. İnşallah Teala okuyalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin en-nebiyyil ümmiyyi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ya Rabbel alemin, ya hayran nasirin. Yapmış olduğumuz sohbeti şeriften hasılan sevap evvelen bizzat Hacı Kainat Şefül Üstad Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, latif, şerif ruhu mübarekelerine ve cemii peygamberane izam ve Resulü fikam aleyhim salavatü mennan efendilerimizin ervahına, âle ezvac mutahharat ashab-ı kiram zevil ihtiramın da ervahına ve cemii piranlarımızın ve ser turuk aliyelerin meşayih ve müntesiplerin ervahına, analarımızdan, babalarımızdan, aba ve ecdad, akraba-i taallukat, komşu ve yaranlarımızdan, irtihal-i dari beka edenlerin de ervahına, müçtehidin, muhaddisin, mütekellimin, fukaha, kurra, tullab, huffaz ve bil cümle hameleti Kur'an ervahına hediye eyledik sen ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemin, ya hayran nasirin.
Ya Rabbi, Filistin'de kardeşlerimiz zor durumdalar. Ya Rabbi onlara yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlara yardım eyle ya Rabbi. İsrail'i kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Amerika'yı kahru perişan eyle ya Rabbi. İşlerinden hidayeti mümkün olanlara hidayetler nasip eyle ya Rabbi. Hidayeti mümkün olmayanları kahru perişan eyle ya Rabbi. Müslümanlara düşman olan bütün zihniyetleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya Hayran Nasirin. Necip Fazıl'ın söylediği gibi, YIKILASIN İSRAİL enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Ya Rabbel Alemin, İsrail'e devlet diyenleri kahru perişan eyle ya Rabbi. İsrail'e devlet diyenleri kahru perişan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi oraların tekrar İslam toprağı olarak Filistinli kardeşlerimize verilmesini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi oraları tekrar Osmanlı ecdadımıza nasip eyle ya Rabbi. Osmanlı torunlarına bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, o mübarek beldelerin, Ravza-i Mutahhara'nın, Mekke-i Mükerreme'nin de tekrar tekrar bizim kontrolümüze girmesini nasip eyle ya Rabbi. Mescid-i Aksa'nın da bizim kontrolümüze girmesini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dünya yüzeyinde sıkıntı çeken diğer Müslüman kardeşlerimize de yardım eyle ya Rabbi. Onları kurtar ya Rabbi. Halas eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya Hayran Nasirin. Bizi ilme döndür ya Rabbi. İlim okumamızı nasip eyle ya Rabbi. İlim aşkını kalbimize at ya Rabbi. Medrese aşkını kalbimize at ya Rabbi. Çoluk çocuğumuzu medreselerde okutabilmek nasip eyle ya Rabbi. O düşünceyi, o idraki, o basireti bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi Sultan Fatihler gibi, Sultan Selimler gibi medrese okuyabilmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dedelerimiz gibi İslam'ı anlayıp yaşayabilmek bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi onlar yaşadığı dönemde onları cihangir ettin. Ya Rabbi biz şimdi yaşamıyoruz, bizi rezil ettin. Ya Rabbi biz tövbe ediyoruz, bundan sonra döneceğiz. Bizi cihangir eyle ya Rabbi. Bizi cihangir eyle ya Rabbi. Rezillikten kurtar bizi ya Rabbi. Bizi cihangir eyle ya Rabbi. Kur'an'a dönmek nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ya Hayran Nasirin. Şu anda burada hazır bulunan cemaati hazırının her ne hayır istekleri varsa aciliyetinden ikram eyle ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. Okuyanlara, okutanlara çok yardım eyle ya Rabbi. Medreselere yardım edenlere çok yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi camilerden, cemaatlerden ayrılmamayı nasip eyle ya Rabbi. Çok cemaat ehli olmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Askerimizi, polisimizi, güvenlik güçlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Onlar bizleri koruduğu gibi sen de onları muhafaza eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.